Kaslarımız sinir dokusundan sonra en özellikli dokulardan birisidir. İşte vücudumuzda bunlara gereken enerji, gereken besin biyokimyasını yetiştirmek için hep el birliğiyle çalışmaktadır. Ama maalesef bu kaslarımız hareket için tasarlanıp yaratılmışken biz bunları başka amaçlarla kullanıyoruz. Eğer bizim kemiklerimizin bir araya tutan bağlarında bir gevşeklik, bir tutunma problemi yaşanırsa kemiklerin bir arada tutulması için, sabitlenmesi için bazı bölgelerdeki kaslarımız hareketini durdurarak orada spazmlara veyahut da tonusun artırılmasına sebep olacaktır. İşte bu durumda uzun süre bu halde kalan kaslarımızın yapısı değişmeye başlar. Sertleşerekten o kemiğin bir arada durmasına yardımcı olacak bağlar gibi davranmaya başlar. İşte bu halin birkaç ay, bir yıl böyle devam etmesi halinde geri dönüşü olmayan kas dejenerasyonlara, fibromiyaljilere veyahut işte kaslarımızda bir kısım tahribatlara neden olacaktır. İşte eğer biz kaslara yönelik problemimizin çözümüne değil de bağlardaki problemi çözmek için uğraşırsak kaslar o tonusundaki artışını doğal olaraktan, dolaylı olaraktan ortadan kaldıracaklar. Lütfen kaslardaki ağrılara değil, kemikleri bir araya tutan bağların problemlerine odaklanmayı artık bir hedef haline getirmemiz lazım. Yoksa A S gibi veyahut da kalça biyomekaniğinde problemler gibi veyahut da postür bozukluklarındaki sırt ağrılarımızın ve buna benzer kas problemlerimizin çözümü mümkün olmayacaktır.